Merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz bugün e, Fed faiz kararını açıklayacak. Yani Amerikan Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Ee, bu da neden önemli? İşte dolar ve altındaki hareketler e, için önemli. Tüm piyasalar için aslında önemli. Ee, karar ne olur ve bizi nasıl etkiler derseniz şu şekilde, yani e, büyük ihtimalle yüzde seksen falan ihtimalle Fed kararını yüzde sıfır, yani yirmi beş baz puan faiz artırım olarak kullanacak. Yani şu an beş yirmi beş olan faizi beş buçuğa çıkacaktır gibi gözüküyor. Ee, sabit bırakma ihtimali de var. Çünkü enflasyon hedeflerini tutturdukları için. Ama büyük ihtimal yirmi beş baz puan artırım yapıp bir sonraki ay artık duracaklardır. Faizi artırmayıp sabit tutacaklardır. Ee, gözüken o yönde. Yani bizim Merkez Bankamızın gibi sürpriz olmuyor Fed'de. Genelde tahminler tutuyor. Ee, çünkü belli bir bilimsel yönde hareket ediyorlar ve bu yüzden tahminler ortak oluyor ve tahminler de tutuyor. Bizdeki biraz sürpriz bekliyoruz acaba ne olacak diye. O yüzden e, beklentimiz dediğim gibi yirmi beş baz puan artış. Bu nasıl etkiler derseniz işte doların değerini artırır. E, küçük de olsa bir oynama, çok yüksek bir fark olacağını düşünmüyorum. E, doların değerini artırır. Altın fiyatını biraz düşürür ama dediğim gibi çok büyük bir e, şeyler göstermez. Etki olarak göstermez. Asıl ondan sonra işte bir sonraki Perşembe günü de e, enflasyon verisi geldiğindeki yüksek gelecek gibi gözüküyor ne yazık ki. Ondan sonra belki bir tık daha yükseliş olabilir dolarda. Göreceğiz artık hep birlikte, e, izleyeceğiz. Umarım videom e, sizin için de faydalı olmuştur. Beğendiyseniz yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.